Sevgili Twitch'teki çekirdek ailem, sevgili YouTube'dan izleyecek kardeşlerim, Meftun Oyuncu ekranlarına bir Skyrim macerasının yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Biz yayındayken şimdi az önce ne yaptık hocam? Önceki bölümden bahsedersek, yani önceki bölüm YouTube'a gelen bölümden. Artık kurtluktan kurtulduk. Vampir de değilim. Rahat rahat yatacağım hocam. Mister gibi. Rahat rahat yatacağım. Böyle geleceğim. Nasıl video, YouTube'daki videoda, önceki videomuzda Fatmagül böyle esneyerek çenesi ayrılarak ayağa kalkıyordu. on iki saat, on beş saat, yirmi dört saat yat lan. Yok o kadar değil. Tam on iki saat yat hocam. Camış gibi uyu zaten. Öyle uyu. Al. Ben de öyle dedim. Aha böyle oldu hocam. <laughs> Dark Brother görevi is coming. Hayırlı uğurlu olsun. Aynen böyle oldu işte az önce.
Sleep well?
Neredeyim, sen kimsin?
Does it matter?
Ne fark eder ki sen sı- sıcak, kuru ve hala oldukça canlısın.
You're warm, dry, and still very much alive.
Çok güzel uyudum bu arada.
That's more than can be said for old Grelod, hmm?
Öldü öldü ablam öldü. Sen nasıl öğrendin?
Half of Skyrim knows.
Skyrim'in yarısı biliyor ya işte koca karı kendi yetimhanesinde katledildi bu.
Old hag gets butchered in her own orphanage.
Ne yapayım?
Things like that tend to get around.
Domuz çocuklar bilmem ne çocuklar diyorlardı o şeye. Öttürdüm lan, pişman değilim valla.
Oh, but don't misunderstand.
Oh canıma değsin.
I'm not criticizing. It was a good kill.
Yaşlı koca karı hak etmişti.
Girl had it coming.
Üstelik bir grup afacanı da kurtardı.
And you saved a group of urchins to boot.
Evet.
But there is a slight mm, problem.
Ama küçük bir problem var. Evet, sorun mu? Ne sorunuymuş hocam?
You see, that little Aretino boy was looking for the Dark Brotherhood.
Biliyorsun şu Arento denen velet, karanlık karı. Biliyorum.
For me and my associates.
Wildem'deki velet.
Grelod the Kind was, by all rights, a Dark Brotherhood contract.
Kibar Girolat falan da değildi. Ne kibarı lan? Yelloz'un tekiydi o karı.
A kill that you stole.
Evet.
A kill you must repay.
Tamam çaldım. Ondan da pişman değilim. Başka birini öldürmemi istiyorsun.
Well now, funny you should ask.
Yapmıyorum lan görevi.
If you turn around, you'll notice my guests.
Eğer arkana dönersen misafirlerimi fark edeceksin. Onları şeyden topladım.
I've collected them from, well, that's not really important.
Kenar mahalleden. Şey pek de önemli değil aslında diyor. Önemli olan şu an bir burası.
The here and now.
Ben niye bu tekrarlıyorsam bunu zaten altyazı var.
That's what matters.
Ama dayanamıyorum.
You see, there's a contract out on one of them, and that person can't leave this room alive. But, oh, which one? Go on. See if you can figure it out.
E çok kolay.
Make your choice.
Seçimini yap, öldür. Ben sadece izlemek ve hayran kalmak istiyorum.
Make your kill.
E tamam.
I just want to observe and admire.
Seçimi yapalım değil mi Osman?
Am I to take your silence as acceptance?
Ya he he.
Then you know where we stand. Make your kill and we're square. Repayment of your debt is but a discreet knife thrust away.
Hadi vatana millet hayırlı olsun hocam. Heh. Şimdi seçim yap. Hmm, portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Oldu mu lan hakikaten? Vallahi salladım. Reis.
Whoever this is, clearly we got off on the wrong foot.
Ama şimdi şey ilk kez bağlanıp sürüklenmiyor.
Ah, but no worries. This is not the first time I have been bagged and dragged.
Sen ablam, çıkar şunu başımdan.
Get these things off of me! I don't have time for this nonsense.
I, I can hear you talking out there.
Lütfen gitmeme izin verin. Ben size hiçbir şey yapmadım.
Please let me go. I've done nothing to you.
Tamam başlıyoruz hocam. Ya hak.
Get me out of here!
It is a win-win.
My name is Fulltime.
Benim adım Felt.
I'm a soldier.
Full team. Ben bir askerim.
Well, mercenary, really.
Aslına bakarsan paralı askerim. Yani satılık bir savaşçıyım.
You know, a, a, a sellsword.
Tüm hayatım boyunca Skyrim'de yaşadım.
Lived in Skyrim all my life.
He, hepsi bu.
That's all.
Ben önemsiz biriyim.
I'm a nobody, really.
Gerçekten gitmeme izin vermez. Bilmem.
So, can't you just let me go? What? Oh, God. I don't want to die. Okay, well, I guess it's possible.
Bir kiralık asker olarak hizmet veriyorum.
I've been selling my sword arm for years now.
Birçok insan öldürdüm. İntikam peşinde olan biri de olabilir.
Killed a lot of people. Could be someone wanted revenge.
Evet, ötülmeye başladı. Tam şeyi bulduk.
But, uh, but you're not going to kill me, right?
Bilmem. Tamam. Sen ablam.
Cowards! None of your damn business who I am.
Kimsin sen? Kim oldum seni zerre ilgilendirmez. Beni öldüreceksen öldür.
If you're going to kill me, just do it already.
Hey yavrum be. Ablamla mangal gibi yürek var yemin ediyorum.
As Mara is my witness, if I didn't have this hood on right now, I would spit right in your face.
Suratına tükürdüm. Bence yapmazdın ablam.
Excuse me? What kind of question is that?
İkna edeyim.
I'm a woman living in Skyrim with six children and no husband.
Dul kadınım. Nazik olacak kadar ne zamanım ne de sabrım var.
I don't have the time or the patience to be nice.
Altı çocuklu dul karı.
Do some people look down on me? Have I made some enemies? You're damn right.
Hayda. Peki ya sen reis?
I don't have time for this nonsense.
Come now, what a...
Sen kimsin?
Ah, Vasha,
I've got
Ben Vaşa.
at your service.
to until
Hizmetinizdeyim. Eşya tedarik eden, can alan ve kızları
Obtainer of goods, taker of lives, and defiler of
here.
kirleten dedi.
daughters. Have you not heard of me?
Beni hiç duymadın mı diyor. Muhtemelen beni hatırladığı halkıma cesedinin üzerine adımı kazımalarını emredeceğim.
Perhaps I will have my people carve my name on your corpse as a reminder. Me? <laughs> Are you serious? <laughs> The real question is, would someone pay to have me killed again?
A day goes by without someone trying to cut me in the street.
Sokakta birileri bağırsaklarımı deşmeye kalkmadan bir günün geçse hayal kırıklığına uğruyorum.
I get disappointed.
He, yani herif diyor o kadar diyor. Kendinden emin. Bu arada sevgili çetim, sevgili çekirdek ailem, gençler ne diyorsunuz? Hangisini öttürelim?
Tell you what, you release me and I promise my associates will not cut you down like an animal and butcher you in the street.
Bu abim,
It is a win-win.
bu abim kötü işler peşinde koşuyor imiş. Bu ablam altı çocuklu duluymuş.
Get these things off of me!
I, I can hear you talking out there.
Bu da ötleğin tekiymiş hocam.
Please let me go. I've done nothing to you.
Baby vampir kadını diyor. Başka kim var chatte?
Is this about that raid last week?
Kadını mı öldüreyim?
I told Holgrim there was no honor in killing sleeping men, but he wouldn't listen.
Bence Ka- Khajiit diyor. Khajiit hangisi lan?
It wasn't my fault.
Ha evet, kuyruğu var hocam aynen.
Where?
Come now, whatever the problem, we can talk about it like civilized folk, hmm?
Kediymiş lan bu.
The anticipation is killing me.
Bunu mu öldüreyim?
Can you figure out who has the contract?
Diğer kadını bunu mu?
Which one will you choose? The anticipation is killing me.
Bunu mu öldüreyim?
Can you figure out who has the contract?
Khajiit'i öldür diyor.
Which one will you choose?
Aynen onu. Tamam, oylama yapıyoruz. Khajiit. Ee, kendinden emin patron kılıklı ablam. Bu ablam. Bu abim. Korkusuz diyor da ne korkusuz lan? Ötlek lan bu. Yalnız şu herif kızları kirleten falan diyor hocam ya.
Coward! Stealing a woman from her home.
Kabul edilecek bir suç değil ki bu.
For shame!
Bu ablam altı çocuklu dulum ben diyor. Dul lan bu. Bu da korku, bu ödlek, bu savaşçı diyor da bu bilmiyorum. Tamam, ben şuradan bir quick save alayım mı? Aldım. Khajiit. Diğer kadın, bu kadar mıyız? Oylama yapıyor. Khajiitler istersen para için seninle bile birlikte olur. Hem de pis işler peşinde diyor. Vallahi mı lan? Baby de diyor ki şunu öldürek diyor. Bir genelleme oldu. Şunu bir şey yapalım mı? Çelik ok ne oğlum? Bari iyi bir ok olsun. Kazma var lan üstümde hala. Mesela bunu öldüreyim. Öldürüyorum ha bunu. O zaman biz ama bunu öldürürsek şey olmaz mı? O zaman ilk önce bunu öldüreyim. Ne oldu ablam?
I knew I heard something.
Ama ben bir dakika sağlık bas. Oğlum o zaman hepsini kurtarabiliyorum ben bunları. Oscar'ı. Bırak, öldüm. Allah'ım. Sen bir git oradan da ben şuradan bir halledeyim. Ne oldu lan? E tutsak öldü. Bir dakika anlay ama haksızlık bu hocam, öyle değil. Ölme. Pan ölüyordu kadın. Tutsak da öldü, ben de öldüm lan. Kasa kazandı. Patron kazandı hocam. Ya siz kesin ki beni kandırdınız, onu ben peşin peşin söyleyeyim size. Neden katılmıyorsun Dark Brother'a? Bu o görev hocam. Bu o görev işte. E tamam katılıyoruz. Bana dediler ki bunlardan hangisini öldüreyim dediler. Kadını öldür dediler. Bunu mu öldüreyim dedim. Yok dedi hocam, <laughs> adet şuradakini öldür dediler.
The anticipation is killing me.
Artistik yaptık. Bir fusroda açtım. Şu manyak yere düştü öldü.
Can you figure out who has the contract?
Bu da geldi beni öttürdü arkadan.
Which one will you choose?
Vallahi çok güzel katıldık bu arada. Hocam şimdi bu ablam altı çocuklu dul. Bu ablam korkusuz. Aslında adı korkusuz. Ödleğin teki. Bu ablam boss.
The anticipation is killing me.
Parayı veren düdüğü çalar. Ben bunu öttüremiyorum.
Can you figure out who has the contract?
Şu anda buradan bir yere bildiğim kadarıyla çıkamıyorum.
Which one will you choose?
Yani bu da kötü kedi Şerafettin. Hakikaten de öyle ama bu. Arada <laughs> Leman dergisi okuyan varsa eskiden bilirler. Kötü kedi Şerafettin.
Come now, whatever the problem, we can talk about it like civilized.
Bunun öndeşini çekelim mi? Öldürmeye çalıştık da yemedi hocam. Beygir terliydi. En azından
What's happening? Damn it, what are you doing?
ablam Toton'u kurtardım. Vallahi. Kızlara, kızlara acımayan sana ne yapar burada, gözün başının şeyinde kapalı. Tamamdır ah, öttürdüm hocam.
The conniving Khajiit. Cat like that was sure to have enemies. It's no wonder you chose him.
Astrid'i öldürürsen Dark Brotherhood üyelerinin öldürme görevi başlıyor diyor. O nasıl oluyor hocam? Biz şimdi yanlış mı yaptık? Sessiz kalayım.
Hm.
Demek ki biri konuşacaksa dinliyorsun, düşünüyorsun.
When most would speak, you listen.
Tek önemli şeyin benim öldürme emrime uymak olduğunu anlıyorsun.
You think. You understand that the only thing that matters is you following my orders.
Ya abla senin ben emrine, emrine, ömrüne tüküreyim. Dar alanda kısa paslaşmalar yapıyoruz.
Kill.
Alan biraz daha geniş olsa ben yapacağımı biliyorum. Artık gidebilir miyim?
Of course. And you've repaid your debt in full.
Tabii ki borcunu tamamını ödedin. İşte barakanın anahtarı burada ama bu işi nerede bura, e, neden burada bırakalım ki?
Here's the key to the shop. But why stop here?
Arkadaşlarımızı, arkadaşlarımızı ileri seviyede taşıyalım.
I say we take our relationship To the next level.
Dark Brother bu görevi dediler.
I would like to officially extend to you an invitation to join my family, the Dark Brotherhood.
Karanlık kardeş. Tamam Dark Brother katılma davetiyesini huzuruna sunuyorum diyor.
In the southwest reaches of Skyrim, in the Pine Forest, you'll find the entrance to our sanctuary.
Skyrim'in güneybatı köşesinde çam ormanında tapınağımızın girişini bulacaksın. Yolun hemen altında. Gözden uzak bir yerde. Mis gibi değil mi?
It's just beneath the road, hidden from view.
Soteye bayılırım sotelere.
When questioned by the Black Door, answer with the correct passphrase, "Silence, my brother."
Kara kapının sorusuna doğru cevap ile karşılık ver. Sessizlik kardeşim. Sonra içeri gireceksin ve yeni hayatın başlamış olacak.
Then you're in, and your new life begins.
İyi de ya böyle arkadaş yuvana tüküreyim ya.
I'll see you at home.
Biz ne güzel hocam. Biz gidip haritada güncellendi. Bunları serbest bırakabiliyoruz mu?
Get these things off of me!
Taclı ve eğlenceli. Bana Dark Brother görevine dediler ki Skyrim'de suikast düzenliyorsun dediler. E suikast düzenliyorsun da herkesi öldürüyorsun deyince hocam parayla ben niye öldüreyim lan herkesi? Ver hocam it üzümü. Üzümün ismine bak, it üzümü. Nere lan bura? Pardon. He, Mavi Saray'ın orası. Şey, ee, yalnızlığın orası. Terk edilmiş baraka. Katılmak çok daha avantajlı ve eğlenceli. Vallahi eğlence varsa ben severim hocam. Tatlım sen eğildin mi sıkıntı oluyor. Boş ver, eğilme, bir seferde al. E ben gidiyorum buradan ya. Bana ne? Ben gidiyorum hocam. Bu ne? Bu yolda ya şu görev... Bir dakika ben bir evime gidip... Ya nasıl düşman? Kurban olayım. Arkadaş bir salın da gidelim lan. Eve gidek oğlum. Eve alo. Eve gidek lan. Nerede lan benim evim? Bir dakika şeye gideyim. La havle ve la kuvvete illa billah. Düşman var diyor. Öttürdük düşmanı, öldürdük. Genç kızları kirleten ya terbiyesiz biri varmış. Bu arada ne güzel yüzüyorum be. Tamam bebeğim orayı göster, bir sıkıntı. Bu elbiseleri de çıkartacağım ya. Tamam iyi hoş da. Zaten bunu Harley Quinn yapmıştık. Harley Quinn olmadı artık. Çöm bebeğim. Bu sefer olmuştur diye tahmin ediyorum. Hadi evimize gidelim. Heh, işte bu. Tamam Casey. Dark Brother görevine de katılıyoruz hocam. Zaten yani buraya da YouTube'a da videosu geleceğine göre, yani gelecek inşallah. Sorun çıkmazsa. Zaten eve de baksanıza, benim evde mübarek çocuk esirgeme yurdu. Tanıştırayım. Benim oğlan.
Stand up to a girl.
Benim kız soyadımı taşıyor.
Mama.
Dovahkiin. Merhaba bebeğim.
Yes?
Bu da Sofi'cim. Bunlar da benim ecik çocuk hocam. Allah'tan para istemiyorlar. Yazara yok lan. O bir mod patladı.
Dragon's Reach is so cool.
Yoksa iki de bir para istiyordu eşek sıpası ya.
All the kids there are mean, though.
Nasıl oluyor da bunca saat Skyrim oynayıp Dark Brother görevlerine hiç başlamamış oluyorsun hocam. Ne bileyim ben be. Ne, dün ne yediğimi hatırlamıyorum. Saçlar peruk mu? Aynen öyle. Ne bileyim lan ben. İşin tuhaf tarafı ne? O kadar oluyor da oynuyorsun. Çünkü niye biliyor musun? En son şeyde karşılaştık. Dark Brother'ı ya zaten geçtiğimiz birkaç ay önce mi aldık Dark Brother görevini? Öyle bir şey oldu. Neymiş bilmem ne, Quentin Tarantino mudur? Yok lan o neydi lan? Neydi lan herifin ismi? Quentin Tarantino şey değil miydi oğlum? Yönetmen miydi? Oyuncu muydu o? Dur orası çarşı <laughs> tamamen karıştı şu an. Tarantino'lar tamamen karıştı. İşte o şeyde Wildem'deki. Wildem'deki şeyi hocam. Görevi tek yaşayan çocuk var ya, işte o gittik e, Riften'daki hırsız e, Vadi Kent'teki Yellos karıyı öldürdük. Yaşlı karıyı.
Divine smile on you, friend.
Çocuklar eziyet ediyordu. Meğer bu heriflerin göreviymiş ya.
Come to the hmm? Do your good deed for the day.
Bunların sözleşmesiymiş. Ne bileyim lan ben. Gitti pişman da değilim. Öttürdüm karıyı. Assassin karakteri oynamıyorsan hiç denk gelmemişsin. Değil mi? Ha, bana değil tamam şey yazıyorsun. Zarex'e. Kısmet bugüne. En son bir şeyde cüce harabelerinde denk geldik. Git yapmamıştık o görevi de. Uykuya bir daldık. Cüce görevin ortasında yönetmen, aynen hocam Quentin Tarantino yönetmen. Niye ara oraya geldik onu da bilmiyorum. <laughs> Cüce harabesinde lan taş yatağı gördüm. Bir yatayım dedim. Uykum vardır. Hiç uyumamıştım dedim lan. Bir yattım arkadaş. Gözümü kulübede açtım. Sonra geri yükledim, bakmadım. Dedim ki onu sonra yaparız. Tamam, kısmet bugüneymiş. Yani az önce yaptık. Geri hemen yükledim. Yani az önce derken kulübeye başlattı, uyandık. Ben aslında böyle geldim. Yatağa yattım. Kurtluktan kurtuldum dedim hocam. Dinleneceğim dedim. Al on iki saat, on beş saat yat. Neyse şimdi almış olduk görevin. Ne olduğunu öğrendik. İşte on iki saat boyunca dinlen. Vampirlikten kurtulduk. Ee, Wolf gördükten, kurt kızlıktan da kurtulduğumuza göre. Yat dinlen bebeğim. Kurt adamlık bizi dinlendiricilikten alıkoyuyordu. Oy, oh. Anne sevgisinin eklentileri mi geçti? Gerçekten mi? Anne sevgisinin eklentileri nasıl oluyor hocam o? Tam bende üç tane evlatlık var bu arada. Anne sevgisi eklentisi geçmiş hocam. <laughs> Ben bir yarım saat gidiyorum diyor. Gelirim inşallah, sana iyi oyunlar. Zarex teşekkürler kardeşim. Görüşürüz. İyi bak kendine. Buradayız şu an.
İyi dinlendik değil mi şu an? Anne sevgisini bir daha geçsin hocam. Bayılıyorum ben anne sevgisine. Anne, hep anne olmak istemişimdir. <laughs> Ama dünyaya yanlış geldik valla. Yat yat bir daha yat. Yat. Aslında hep böyle böyle anne olmak istemişimdir. Yat zıbar yat. on iki saat ne dedim ben? yirmi dört saat uyuyacağım dedim. Bir on iki daha yatayım yirmi dört oluyor hocam. Erzincan Spor yirmi dört aya. Yat bebeğim. Yat dinlen, acısını çıkart. Yemin ediyorum nerede olsa yatacağım. Samanlık olsun orada da yatacağım. Ne demişler? Bir gönül, iki gönül. Pardon lan ikiydi. Tamam işte her neyse. İki gönül bir arada oldu mu samanlık. İki gönülle anne sevgisinin eklentileri geçti. Evet. Tamam kalk kız. İki gönülle bir uykucu gönül bir de Fatma Gül'ün gönlü iki tane ödüyor. Samanlık seyran oluyormuş. Tamam samanlık yatakhane oluyor. Fıstık gibi. İyi dinlendik. Çok mutluyum. Evimde de yengeç besliyorum zaten. Hayvanlara aşırı derecede ilgim var benim. Oğlum eve ne oldu lan? Tövbe yarabbi. Bu ne oğlum? Ev mi bozuldu? Hakikaten. Çocukların yatak odasına giremiyorum ben. Kapı kapan. İçeri giremiyorum. Ha bu şeyin. Modun şeyi. Neyse ben bunu düzeltirim. Modun bug'ı. Şimdi dostlar. Şöyle bir şey yapıyoruz. Sevgili çekirdek ailem, Twitch'im. Sevgili YouTube'dan izleyen kardeşlerim. Kaç dakika oldu hocam? yirmi dört dakika. yirmi dört dakika oldu. Biraz gevezelik vardı. O yirmi dört dakika değil, o gevezelik de var. Biz devam ki o zaman. Biz daha devam ki şöyle yapalım. Önceki bölüme. Sevgili YouTube'dan izleyecek kardeşlerim. Önceki bölüm hocam. Önceki bölümde ne görmüştük? Hemen gelelim şuraya. Ey ey selam demiş Villain Emirciğim, hoş geldin kardeşim. Aleyküm selam, hoş geldin babacığım. Önceki bölümde ne demiştik? Kurt adamlıktan kurtulduk. Ne oluyor lan?
I've been looking for you.
Sizi arıyordum. Oğlum bu ne?
Got something I'm supposed to deliver.
Belge teslim ediyorsunuz.
Your hands only.
Bir bakayım.
Ah, there's a new lady in charge of the orphanage in Riften.
Vadikent'teki yetimhanenin artık yeni bir sahibi var.
She asked me to hand out these notices to everyone I met.
Bu bildiri gördüğümde herkesi dağıtmamı istedi.
Looks like that's it.
Sanırım bu kadar.
Got to go.
Al Vadikent. Bak bir şeyler çıkmaya başladı hocam. Gel. Kitaplar. Nerede o bildiri? Evlat edinmeyi bir düşünün. Aranıyor iyi bir yuva. Skyrim yetimleri çatışma ve savaşın olduğu şu günlerde gerçek kur-, e, kurbanlarıdır. Evet çocuklar. Çocuğunu, çocuğunun tutunacak bir dalı yok. Art, açlık, sefalet ve zorla yaşanan koşullarla karşı karşıyalar. Eğer bu masum çocuklardan biri için düzgün bir ev sağlayabilirseniz lütfen evlat edinmeyi bir düşünün. Yetimhanemizdeki, yetimhanenizdeki ya da evinizin yakınlarındaki kimsesiz bir çocuğu evlat edinmeyi seçebilirsiniz. Sonuçta bu bir çocuğun hayatını, hayatı için çok şeyi değiştirecektir diyor.
Konstantin Michel. Ya da işte Konstantin Michael, her ne zıkkımsa. Hürmet Yurdu Yetimhanesi'nin Vadiken. O hatun. Ee, şeydeki o kibar gillot dedikleri yellos kokana karı var ya, onun yanındaki yardımcısıydı. O almış burayı. Güzel. Hayırlı olsun ablam. Allah devamını erdirsin diyeceğim de şimdi ben önceki e, videolarda da belki bahsetmişimdir.
Come by Belethor's shop if you like. I'm sure we've got something you need.
Evlat edindim. Bende üç tane bebe var. Çok güzel anne duygusu, şeyi, sevgisi duygusu.
Lars is such a milk drinker.
Bu benim evlat mesela.
Can't even stand up to a girl.
Modun sayesinde çoklu, yani multiplayer mod diyelim biz buna.
Take care.
Why, sure, is that...
Çoklu mod sayesinde Sophie, Lucia ve bu eşek sıpasının iki tane kızım, bir tane oğlum var benim.
that a Zora star? How did you come to possess such a rare treasure? Who did you have to kill to get that blade?
Çoklu evlat edinme özelliği evet var. Alabiliyorum evlat edinmeyi herhalde. Ama bunu modlar sayesinde yapıyoruz. Sevgili Nexus sağ olsun. Evet. Sağda solda, soğukta, açlıkta sahipsiz çocuk bırakmayacağız hocam. Skyrim'de ne kadar ecik çocuk varsa, ulan kaç tane boğaz bakıyorum ben ya. Bakın otuz dört K altınım var bu arada. Niye var? Çünkü bu çoluk çocuk boyuna gelip harçlık istiyorlar. on altın veriyorsun, beğenmiyorlar.
Don't mean to be rude, but I'm too busy to talk right now.
Falancının bilmem neyi var diyorlar. Benim niye yok diyorlar. yüz altın istiyorlar hocam.
Ulfric! Pay
Nereden buraya geldik onu da bilmiyorum. <laughs> Göreve gidelim hadi. Şimdi önceki bölümde ne yapmıştık? Şu Volkstage, e, Volkstage adlı yerdeki gizemli gücün kaynağını buluyorlardı. Hemen gidelim.
of the great clan Battlebond.
Araya bunu da sıkıştıralım. Villain tekrardan hoş geldin kardeşim. Şimdi şurada bir yerdeydi. Burada. Şuraya gitsem çevre kaya bilmem ne zımbırtısı.
A name I'm sure
Buraya gidelim. Dark Brother'a giriş yaptık. Dark Brother görevine karanlık kardeşliği. Peşine de bu görevi yapalım. Bir dakika, yalnız şunları bir kapatmak istiyorum ya. Şunu kapat. Bunu gerçi bulamıyoruz ama bilmem neyin şeyi. Kaç metre? Milyar metre. Atı ben burada bırakmayayım. Gel Arap atı. Atım Arap. Şunu da gidelim. Bir gizemli güç varmış diyor. Neyin nesiymiş bir çözelim hocam. Tamam, fa- fazla konuşuyorum. Arayı kapatalım. Ee, burada yeni yapılmış bir büyü var.
Never should have come here.
Ananız. Ya arkadaş. Ulan ne vampiriniz bitiyor ne başka bir şey. Öldüm öldüm yeter. Geri zekalı karı. Vampirmiş lan o. Bu mu lan görev? Ben buradan atlıyorum. Al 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 al. Ya deli at sen nereye gidiyorsun manyak? Ulan oğlum zırhı var diye artistik yapıyor. Manyak mısın oğlum sen? Nasıl lan? Pil bitti. Ya sizin ben canınıza tükürürüm ya. Oğlum kimsin lan sen? Kanunsuz ayı tutmuş köpek.
Al bunu. Al bunu artistik yap. Atım gitti, at ölecek oğlum. Bu kimdi lan? Yol kesen haydut. Baba baba baba. Abla abi bir dakika. <laughs> Anlaşabiliriz. <laughs> Mana bitti, gel gel. Gel, mana bitti.
It'll be so much easier to run
Bir dakika lan. Mana bittiyse iksir var oğlum.
when you're dead.
Hop iç bebeğim. Al buna vur al.
Tell you what, you start running so I can stab you in the back.
Al. Böyle ensenden saplarım kılıcı sana. Hocam benim at ölmese bari lan. Bir dakika lan. Canlı algılama nerede benim atım?
Something's not right.
Beni arıyor manyağın evlatları. At buraya saklanmış lan. At bizden zeki oğlum. Allah aşkına at buraya saklan. Geri zekalı at niye çıktın oğlum? Ne var? Ardımın safkanı ne? Bırak lan atımı. At safkanmış al. Ne oldu lan? He? Ne oldu oğlum?
I'll give you a swift and beautiful death.
Kaç kaç. Husru da yatmıyor. İmdat. Hilli hilli hilli. At ölme sakın. Oğlum bin altın verdim o ata. Ağzına tükürürüm vallahi. Tamam, karanlıkta hiçbir şey görmüyorum bu arada. Nasıl lan? Geldim atım. Atım gelemiyorum. Kaç lan kaç deli at. Gel lan buraya Yellos vampir. Lan bir bitmediniz yemin ediyorum var. Oy! İçimden geçtiler. Al. <laughs> Öttürdüler bizi bence. Öttürmeseler de vardı, öttürdüler hocam. Vallahi öttürmeseler de tamam gidiyoruz.
I'm as much a Nord as the next man, but I'm no fool. I don't live in the past like those trade mages.
Allah abi o saç gitmemiş sanki. Dur saç hocam, saçımızı başımızı yoldular yemin ediyorum.
Saçımızı başımızı yoldular. Heh bak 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 nasıl kastı. Heh, ee, daha yeni uykudan uyandın. Heh aynen öyle kaşınıyorsun. Böyle kollarını oynatıyorsun. Hakikaten realistik oldu bu arada ya. Seviyorum bu olayı. Tamam gidiyoruz hocam. Tamam gidiyoruz. Bu sefer efil efil gidiyoruz. Efil efil gidiyoruz. Hmm. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Hamallık var lan bir de benim. Üstümde kaç kiloyum oğlum ben? Hamallık var benim üstümde. Tamam şöyle bir şey yapalım. Ben bence şu üstümdekileri bir bırakayım. Ben şu üstümdekileri bir bırakayım hocam. Kazmayı da bırak. Belki lazım olur. Ne haltımıza yarayacaksa. Bu kılıç değerli. Çelik ok koy. Şafak sökenimi geri ver. Ver lan kılıcımı geri. Manyak. Burada ne var başka? Ama başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Kalkan var. Onu da koyabilirim üstünden. Evet iki yüz yetmiş bir. Bunu da yerine koyarım. Tamam ben bir ayarlama yapayım. Anlaşıldı. Bizi öttürüyor öyle. En azından Dark Brother görevini yaptık. Öttürdüler hocam bizi. Çok güzel. Demek ki neymiş? Çapına göreymiş. Ne kadar para o kadar köfte. Bu hatun da konu mankeni olunca anca bu kadar savaşabiliyor. E böyle elbiseyle gidersen olacağı o olur. Tamam. Ben adam gibi bir zırh şey yapacağım. Zaten bunu da öncen ne yapmıştık hocam biz yayında? Harley Quinn'e çevirmiştik. Öyle kaldı bu. Bir sonraki bölüme. Tamam gidiyoruz. Her neyse o güç kaynağı, güç kaynağı derken power supply'dan falan bahsetmiyoruz. Gücün o kaynağının gizi, o gücün o kaynağın gizemini öğreneceğiz. Bir sonraki Skyrim bölümünde dostlar. Affınıza sığınarak bu bölümlük bu kadar. Fazla da uzatmaya gerek yok. Öyle gider. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.